Mustafa oğlum, durma artık. Mustafa. Hadi oğlum, hadi gidelim.
İstemiyorum, gelme.
Geleceğim, uğurlarken bunu sallayacağım. Sonra da sen dönene kadar koklayacağım.
Nerede saklayacağım? Göğsünde mi?
Şşt.
E hadi söyle bakayım.
Hı hı.
Mustafa, hadi oğlum, bin gidelim. Hadi.
Onunla konuşmam lazım.
Ne var ki konuşacak? Hadi yürü hadi.
Onu görmem lazım.
Olan oldu artık. Ondan hayır gelmez sana artık. Ona hiç kimseye hayır gelmez. Mustafa!
Ya bırak!
Olanları sineye çekip onu affedebilecek misin? Buna gücün var mı? Hadi affedip evlendin diyelim. Unutabilecek misin şu manzarayı? Gözünün önünden gidecek mi ha? Bu öfke bir ömür boyu diner mi? Acısını çıkarmayacak mısın sonra? Çıkaracaksın. Hem ondan hem kendinden. Bir nefretle geçer mi ömür? Böyle yaşanır mı Mustafa?
Sus!
Milletin yüzüne nasıl bakacaksın? Arkandan konuşacaklar, yüzüne söyleyecekler. Kulaklarını tıkayıp gözlerini kapayabilecek misin? Nasıl dayanacaksın? Hı? Gücün yetecek mi buna? Sonra gene başını belaya sokacaksın.
Sus!
Başkasının teslim aldığı kızı sen koynuna alabilecek misin?
Sus dedim baba, sus, sus!
Ondan evlat sahibi olabilecek misin Mustafa, söyle.
Emin abi yeter artık. Mustafa. Hadi gel oğlum. Durma burada. Babanı da daha fazla üzme. Bak perişan oldu adamcağız.
Koş.
Mustafa?
Fatmagül. Fatmagül. Gitme. Yaklaşma yanına. Bitirdi seni artık. Bak, yakıyor, kül ediyor seni. Mustafa! Uğraşma artık. Olmaz bundan sonra. İmkanı yok, olmaz. Mustafa.
Hadi git artık. Artık birbirinize hayrınız olmaz sizin. Kendini mahvettin. Oğlumu da mahvetme.
Anne, anne.
Hadi.
İkiniz için de en iyisi bu oğlum. Herkesin gördüğünü göz ardı edemez. Ne yaparsın? Demek bu da gelecekmiş başımıza. Allah herkesin yolunu açık etsin.
Hadi geçmiş olsun. Bitti gitti. Bu kadarla kurtulduğuna şükret evladım.